İnşallah bu kentsel dönüşümü bir an önce yapmak suretiyle bu deprem korkusundan, deprem belasından, musibetinden de bizleri uzak eylesin diyoruz. Tabii sadece korkmak yetmiyor, korkuya karşı tedbir almak lazım. Mesela Japonya'da da deprem oluyor. Onlar ivme depremine göre tedbirlerini almışlar. Hayat onlar için o şekilde devam ediyor. Hayatının bir parçası. Biz korkmayacağız, dua edeceğiz. Rabbim bizim evlerimizi başımıza yıkma, bizi cezalandırma, bize güzel hayatlar ihsan eyle, çocuklarımıza bize göz aydınlığı ver demek suretiyle duayı da aynı zamanda esirgemeyeceğiz. Ama önce yapacağız. Yapmadan dua edersek bu olmaz. Yani siz deseniz ki Allah'ın namazını kabul et diye sürekli dua etseniz ama namaz kılmasanız olur mu? Önce onu kılmak lazım, ondan sonra dua etmek lazım. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. 31 Mart'ta inşallah desteğinizi bekliyorum. Hadi Allah'a emanet olun.
Saadet kazanınca ilçemiz kazanacak.